Başlangıçta şirketlerle çalıştım. Ama sadece beni kısıtladıklarını düşündüm. Ne zaman uyuyup uyanacağıma kendim karar veriyorum. Kimin parasını yöneteceğime de öyle. Bile bile insanları kaybedecekleri yola sokmak değil, kaybedeceksek de beraber kaybedeceğim insanlarla çalışmak istiyorum.
Adam kafayı kazanmakla bozmuş, kazanmakla. Onun için hayatta her şey kar ve zarardan ibaret.
Peki bu senin bakış açına çok ters değil mi?
Biz hayata bile sperm hücrelerinin rekabetiyle geliyoruz. Adamlar savaşıyor rahme ulaşabilmek için. Bu bir rekabet değil mi doktor? Ben mi yanlış biliyorum? Biliyor musun Nazlı? Ben de çok yoruluyorum. Düşünüyorum da dünyada barış ve kardeşlik içerisinde yaşayabilecekken bu savaşlar, kardeşin kardeşi öldürmesi, anaların feryadı. Ne olurdu yani dostça ve kardeşçe yaşayabilsek? Bazen ne diyorum biliyor musun? Keşke bütün dünya el ele tutuşsak ve çayırlarda neşeyle koşuştursak.
Biliyor musun Mete, şirketler karşısında takındığın bu tavrı çok erdemli buluyorum. Yani bütün büyük kurumlar bize yalan söylerken başlattığın bu sessiz direnişi düşündükçe seni Don Kişot'a benzetmeden edemiyorum. Belki bu savaşı hiç kazanamayacaksın ama bu hikaye başkalarına da ilham olacak. Nihayetinde hiçbir şeyi değiştirememiş olman, inan bana hiç önemli değil. Ben seni bu akşam büyük bir hayranlıkla dinledim.